Bu topraklarda yoktan var edilen bağımsızlığı, 7'den yetmişe kadın erkek el ele elde edilen zaferi yaşatırım. yaşatırım. Okuma azminde, gelecek umudunda yaşatırım. Öğrenmenin, keşfetmenin heyecanında yaşatırım. Üretmenin gururunda yaşatırım geçmişimizden güç alarak, yeniliklere öncülük ederek yaşatırım. Değil yüz sene, daima yaşatırım. Zaferinden aldığımız ilhamla yaşatıyoruz. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.